Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İsrail'in yedi cepheli savaşlarını konuşmaya devam ediyoruz. İran'a yeni bir saldırı hazırlığı içinde olduğuna dair haberler eksik olmazken bugün sıra Yemen'deydi. Şaşırtıcı ya da beklenmedik değil, İran'a hedef olmaktan çıkartan bir saldırı da değil. İsrail jetleri Ensarullah Hareketi'nin kontrolündeki başkent Sana'da Asar ve Hizaz elektrik santrallerinin yanı sıra bir yakıt deposunu ve Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nı bombaladı. Yakıt deposunun daki bombardımanın çıkardığı işte alevleri görmüşsünüzdür. Son derece dehşet saçıcı bir saldırıydı. İsrailli kaynaklara göre saldırı on dört savaş uçağıyla gerçekleştirildi. dört hedefe otuz beş mühimmat atıldı. bin sekiz yüz kilometre mesafede yer alan Yemen'e karşı bir operasyondan söz ediyoruz. Çok sayıda yakıt ikmal operasyonu gerçekleştirildi. Başbakan Netanyahu, Savunma Bakanı Katz ve Genelkurmay Başkanı Zamir operasyonu İsrail Hava Kuvvetleri'nin komutan merkezinden izledi. Bunun görüntüleri de paylaşıldı. Yemen, e, Yemen Sağlık Bakanlığı'na göre saldırılarda iki kişi öldü, otuz beş kişi de yaralandı. Yerel kaynaklar hedef alınan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın daha önce de bombalandığını ve yıllardır kullanılmadığını da not ediyor. İsrail ordusunun iddiasına göre hedef alınan santraller önemli bir askeri tesise elektrik sağlıyor. Haliyle bu bir e, saldırıyı meşrulaştırma çabası olarak görülebilir. Bugünkü operasyon İsrail'in Yemen'e düzenlediği on beşinci saldırı olarak kayda geçti. Saldırılardan on üçü havadan yapılmıştı uçaklarla, ikisi donanma gemileriyle gerçekleştirildi. Son saldırı on yedi Ağustos'taydı. Füze botları tarafından düzenlenmişti. Geçen sene yirmi dokuz Eylül'de Hudeyde ve Ras İsa limanları, enerji tesisleri bombalanmıştı. Bunlar dikkat çeken e, sarsıcı saldırılar olarak kayda geçti. Yine geçen yıl yirmi altı Aralık'ta Sana Havaalanı, Havalimanı, Hudeyde limanı ve enerji altyapısı vurulmuştu. on Ocak'ta Sana ve Hudeyde'de otuzdan fazla hedef bombalanmıştı. Mayıs'ta Husilerin Ben Gurion Havaalanı'na yönelik saldırısının ardından İsrail'de Sana Havaalanı ve e, Sana Havaalanı'nı vurarak özellikle e, artık uçuşların yapılamaz e, e, hale getirmişti havaalanını. yedi, yedi Temmuz'da limanlar ve enerji tesisleri tekrar bombalandı.
Şimdi bunlar e, tekrarlanan e, saldırılar, fakat bunun ötesinde daha kapsamlı, daha büyük, e, İran'a yapılanın bir benzerinin e, işte hazırlığına dair de haberler var. E, yirmi üç Temmuz'da İsrail Televizyonu Kanal on dört böyle bir e, haber geçmişti. Denilmişti ki İsrail Ensarullah'a karşı büyük bir saldırı planı üzerinde gece gündüz çalışıyor. Siyasi otorite karar verdiğinde harekete geçilecek. Ee, İran'da komuta kademesini hedef alan saldırılara benzer bir stratejinin Yemen'de de deneneceği belirtilmişti haberde. Üst düzey bir yetkili de kanala açıklamasında Yemen'in operasyonel bir öncelik haline geldiğini belirtmişti. Yine aynı günlerde İsrail Savunma Bakanı Katz da artık iki açık cephe var, Gazze Şeridi ve Yemen demişti. Bütün bunlar beklentileri yükseltti. Geçen hafta İsrailli askeri kaynaklar Yemen'de geniş bir hedef bankası belirlemeye yönelik çabaların devam ettiğini bildirmişti. Şimdi bunlar tabii ki Yemen'e tekrar dikkat kesilmemize neden olmuşken bugünkü saldırı bunun üzerine geldi. E, fakat planlanan büyük saldırının bir parçası olmayabilir. Daha ziyade yirmi iki Ağustos'ta Yemen'den atılan füzeye yanıt gibi duruyor. Bu füze de e, çok ses getirdi. E, yeni bir füze olduğu için şaşırtıcıydı. E, Ben Gurion Havaalanı'ndaki uçuşların durmasına neden oldu. Ayrıca e, dediğim gibi İsrailler açısından şaşırtıcı olan bir tarafı vardı. İsrail ordusuna göre Yemen'den ilk kez misket bombası başlıklı bir füze fırlatıldı. İsrail ordusunun değerlendirmelerine göre füze savaş başlığı, e, savaş başlığı iniş sırasında, füzenin inişi sırasında havada parçalandı. Mühimmatlar dağıldı. Mühimmatların kendi itme ve yönlendirme sistemlerinin olmadığı tespit edildi. E, çarpma anında patlayacak şekilde tasarlanmış bu e, şeyler, füzeler. Bir mühimmat e, e, Ginaton şehir merkezindeki bir evin bahçesine isabet etti ve hasara yol açtı. Şimdi İsrail ordusuna göre bu daha önce İran'la yaşanan on iki günlük savaş sırasında da en az iki kez e, e, denenmiş bir füzeydi. Yani İran'ın denediği bir füzeydi. Misket bombası şeklinde başlık taşıyan balistik füzeler fırlatıldı İran'dan. İsrail hava sistemleri bu füzeleri engelleyemedi. Fakat Yemen'den gönderilen füzenin engellendiğini söylüyorlar. İran'ın saldırısı sırasında küçük mühimmat parçaları sekiz kilometre çapında bir alana yayılmıştı.
İran'ın Mayıs iki bin yirmi üçte tanıttığı bir füze vardı. Ee, Hürremşehir dört e, füzesi küme başlıklı bir füze olduğu belirtilmişti. E, fakat Yemen'den atılan füzenin bununla bir ilgisi olmayabilir. Ensarullah Hareketi İsrail'in saldırılarının Yemen'in Gazze ile dayanışma kararlılığını bozmayacağını tekrarladı bu saldırılar üzerine. Ensarullah, Gazze ile dayanışma için İsrail bağlantılı gemilerin Kızıldeniz ve Babül Mendep Boğazı'ndan geçmesine izin vermiyor. Kasım iki bin yirmi üçten beri izlediği bir politika ayrıca doğrudan İsrail'i füze ve SİHA'larla da hedef alıyor. Ensarullah, Gazze'deki soykırım operasyonu sona ermedikçe ve Gazze'ye dayatılan abluka kaldırılmadıkça İsrail'e olan e, bu e, saldırıların e, durmayacağını ısrarla vurguluyor. Yemen'in saldırıları Ocak iki bin beşte Gazze'de sağlanan ateşkese paralel olarak durmuştu, mola vermişti diyelim. O ana kadar İsrail'e kırktan fazla seyir füzesi ve yüzlerce SİHA ateşlemişti. E, hipersonik füzeler de bunlar arasında. Bunlardan biri Ben Gurion Havaalanı'na isabet etmişti. İsrail on sekiz Mart'ta Gazze'de ateşkesi bozup savaşa döndü. Yemen'de yeniden İsrail'e hedef almaya başladı ve Mart'tan itibaren bugüne kadar yetmiş bir balistik füze ve en az yirmi üç SİHA fırlatıldı. Bunlar İsrailli kaynakların aktardığı bilgiler. Yemen, İsrail ekonomisine ağır darbe vurmayı başardı. İsrail'in güneyindeki Eylat Limanı zarar gören yerlerin başında geliyor. Kızıldeniz'deki İsrail bağlantılı gemilerin hedef alınması nedeniyle bu liman borca battı, çalışanlarını işten çıkardı ve sonunda kapattı. Yemen'in kararlılığını A B D ve İngiltere'nin oluşturduğu koalisyon da bozamadı. Bu koalisyon Yemen'e binin üzerinde saldırı gerçekleştirdi. Sonunda altı Mayıs'ta Başkan Donald Trump İsrail'i dışarıda tutacak şekilde Yemen'le ateşkese gitti. Ateşkes anlaşması yaptı. Bu anlaşmaya Umman'ın arabulucu, bu anlaşma Umman'ın arabuluculuğunda sağlandı. İlginç olan şey şuydu anlaşmayla ilgili olarak. Ateşkese göre Ensarullah Amerikan gemilerini hedef almayacak. A B D de Yemen'e karşı yürüttüğü saldırılara son verecek. Ama bu anlaşma İsrail'i kapsamıyordu. Yani e, A B D resmen aradan çekildi. Ensarullah e, saldırıların, yani İsrail'e yönelik saldırıların durmayacağını açık bir şekilde belirtti. Ateşkesin kesinlikle İsrail'i ilgilendirmediğini vurguladı. Bu ateşkesten sonra İsrail'i hedef almaya devam etti ve Amerikan tarafı da çıkıp bu bir ateşkes ihlalidir demedi. Bu arada hemen öncesinde hem Amerikan Savunma Bakanı hem de Donald Trump'ın kendisi Yemen'den atılan her füzeden İran'ın sorumlu tutulacağını açıkça söylemiş ve İran'ı tehdit etmişti. Fakat anladığımız kadarıyla Amerikan istihbaratı da her ne kadar İran Yemen'e yardım etse de e, Yemen'in bu işte askeri teknolojisini e, işte kullanmasına e, en azından e, bunu bu, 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 bunun bilgisini paylaşarak ya da altyapısını paylaşarak bu noktaya gelmesine yardımcı olsa da bu operasyonlarda karar alma, yürütme, koordinasyonda İran'ın parmağını ya da dahlini tespit edemediler. O yüzden de e, İran meselesi, İran'la ilgili e, tehditler kendiliğinden e, işte e, düştü ya da e, şu, şu anda en azından bunu kimse konuşmuyor. Bu anlaşmaya kadar e, A B D Yemen'de yedi adet e, M Q dokuz Reaper SİHA'sı kaybetmişti. Bir donanma gemisi darbelendi ayrıca. Bir de savaş uçağı olağanüstü koşullar e, sırasında e, denize düşmüştü. Yemen elbette savaş yorgunu bir ülke, fakir bir ülke. E, pek çok e, tarafın her açıdan küçümsediği bir yer. Fakat Yemenlilerin iradesini kıramadılar. E, bu iradeyi kıracak kapsamlı bir kara harekatı ya da hava saldırısı da düzenleyemediler. Evet, çok sayıda bombardımandan söz ediyoruz. Yani en azından Amerikalıların İngilizlerle birlikte yürüttüğü binin üzerinde saldırıdan bahsediyoruz. İsrailler, İsraillerinki de ayrıca bunun yanında. Hedeflerle ilgili istihbarat eksikliğine hep dikkat çekildi. Yani özellikle son iki yılda en çok konuşulan şey bu. Ee, Yemen beri taraftan Suudi Arabistan ve Emirlikler ikilisinin hedefindeydi. iki bin on beşte malum Yemen'e karşı bir askeri harekat başlattı bu ikili. Sünni bir koalisyon kuracaklarını da duyurarak bunu yaptılar. Fakat sonuç alamadılar. Ee, Ensarullah'ın füzeleri Suudi Arabistan'ın şehirlerine ulaşmaya başladı. Havaalanlarını vurmaya başladılar. Ve sonunda e, Yemen'le ateşkese gitmek zorunda kaldı Suudi Arabistan. Suudi Emirlikler ikilisinin yine de Yemen'le hesabı bitmiş değil. O yüzden eğer İsrail Yemen'e karşı kapsamlı bir askeri hareket planlıyorsa sahadaki bazı çalışmalarda Suudiler ve Emirliklerin öne çıkması dışlanamaz, muhtemeldir. Onların dahlinin olması, ikisi de İsrail'e ortaklık sunuyor pek çok açıdan, özellikle de Emirlikler. Emirlikler Yemen'i kuşatma anlamında İsrail'le birlikte çok sayıda operasyona imza attı. Bunu da biliyoruz. Emirlikler e, her şeyden önce iki bin on yediden sonra özellikle Yemen'e çok sayıda paralı asker de taşıdı.
E, şimdi e, Kızıldeniz'de e, çok sayıda ülkenin e, üssü var, deniz üssü var, donanma üssü var. Fakat e, görüldüğü üzere e, pek çok tarafın çarıklı diye küçümsediği Yemenlerin e, bu gemileri hedef alması ve İsrail'e doğrudan füze, e, SİHA göndermesi önlenemedi. Yemen'deki istihbarat boşluğunu İsrailli uzmanlar da itiraf ediyor. Bu uzmanlara göre İran, e, İran, Hizbullah ve Hamas'a karşı askeri operasyonlar, suikastler ve sabotajlar yıllara yayılmış çok geniş kapsamlı istihbarat çalışmalarına dayanıyor ama İsrail Yemen'de aynı ölçekte bir e, casusluk ağı kuramadı. Çünkü Yemen e, Kasım iki bin yirmi üçe kadar İsrail'in öncelikleri arasında hedefi, e, öncelikli arasında değildi, hedef hedefte olan bir ülke değildi. E, bu konuda The Cradle'ın bir e, araştırma haberi var. Buna göre İsrail Yemen'deki açığı kapatmak için iki yıldır yoğun bir şekilde uğraşıyor. İşe e, bu çabalara e, Sana lehçesiyle konuşan Yemenli Yahudileri tespit ederek başladılar. Onlara ulaşmaya çalıştılar. Sonra gazetecilere ve akademisyenlere el attılar ya da başka profesyonellere. Yemenli gazeteciler sahte iş ilanları, artan S T K, e, sivil toplum faaliyetleri, sosyal medya hesapları ya da telefonlara gelen ayartıcı mesajlara dikkat çekiyor. Bu girişimleri istihbarat savaşının bir parçası olarak görüyorlar. E, gazeteciler e, yurt dışındaki programlara davet ediliyor. Belli meslek dallarındaki Yemenler e, S T K'lardan yüksek maaşlı iş teklifleri alıyor. Bunlar, bunların önemli bir kısmı Avrupa kökenli. Muhabirlere iyi paralarla işbirliği teklif ediliyor. Bunlardan e, hassas hedeflerle ilgili görüntü geçmeleri isteniyor ve görüntü başına iki yüz elli ila altı yüz dolar arasında para öden-, para ödeniyor. Yemen ölçeğinde son derece iyi paralar bunlar. Yemenli güvenlik uzmanları son zamanlarda başka bir şeye daha dikkat çekiyor. Artan kayıtsız Afrikalı işçiler ve denetimsiz kurye şirketleri. Bunların, e, casusluk ağlarında kullanabil-, kullanılabileceğine de işaret ediyorlar. Bir endişe olarak bunun üzerinde durduklarını anlıyoruz. Yine, e, bir de bunun karşı faaliyetleri var tabii. Yani artan bu faaliyetlere, e, karşılık, e, karşı casusluk dediğimiz bir durum da var. Ensarullah'ın kontrolündeki güvenlik birimlerine bakılırsa sadece geçen yıl bin sekiz yüz, pardon, bin yedi yüz seksen ikiden fazla casus hücresi çökertildi. Bu seneki tabloyu bilmiyoruz. Son derece yüksek bir rakam. Bu binlerce kişinin de ayrıca gözaltına alındığı anlamına geliyor. Şimdi devşirilen casuslara bazı Avrupalı ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde ileri istihbarat eğitimi verildiği ve saha, sahaya tekrar geri gönderildiği de aktarılıyor. Bu casuslardan ne isteniyor? Kritik askeri üsler, füze ve SİHA tesisleri, komuta merkezleri, işte mühimmat depoları, üst düzey yetkililerin yaşadıkları yerler vesaire, bütün bunlarla ilgili bilgiler topla, toplayıp geçmeleri bekleniyor. Şimdi bu çabalar son derece öngörülebilir çabalar. İsrailler de artık burayı bir cephe olarak adlandırdıklarına göre, Gazze ile eşit derecede halledilmesi gereken bir yer olarak gördüklerine göre bu tür istihbarat çalışmalarının artmış olması e, öngörülebilir bir şey. E, çok yadırgatıcı, e, yadırgamamızı, yadırgamamızı gerektiren bir şey değil. Şimdi buradan hareketle İran'da e, saldırıların ilk günde yaşanan o şok edici e, sonuçların alındığı sabotajlar, saldırılar, suikastler, SİHA'ların kullanıldığı bir takım operasyonlar vesaire, bütün bunların Yemen'de de tekrarlanabileceğini öngörebiliriz. Bu hiç de şaşırtıcı olmayacaktır. Tabii ki İran'da e, bunlar yıllara yayılan e, bir e, çalışmanın sonucunda e, ortaya çıktı belki. E, ve hala İran bunlarla baş etmeye çalışıyor. E, çok sayıda Mossad'ın e, içeriden devşirdiği kişilerle kurulmuş e, SİHA üretim tesisi ortaya çıkarıldı. On binlerce SİHA ele geçirildi. Yani inanılmaz boyutlarda şoke edici şeyler bunlar. E, bunların bir benzerinin şu anda e, Yemen içinde, bunun için, daha doğrusu bu, bu, bu senaryonun bir benzerinin Yemen içinde hazırlandığını anlıyoruz. Yarın bir gün bunlar ortaya çıkınca e, dediğim gibi e, hiç de şaşırtıcı gelmeyecektir. Şimdi bütün bunları konuşurken bir tarafta unutulmaması gereken şey, biz bunları neden konuşuyoruz? Gazze'deki soykırım operasyonundan dolayı konuşuyoruz. Bu cephe e, kapanmıyor bir türlü. Trump'ın da e, yeşil ışığıyla şimdi Gazze kentinin ele geçirilmesi e, ve soykırımın daha ileri boyutlara taşınması yönünde ağır bir operasyon başlamış durumda. Ve bu operasyon İsrail ordusunu bölmesine rağmen, İsrail güvenlik kabinesini birbirine düşürmesine rağmen devam ediyor. Son birkaç gün içerisinde Genelkurmay Başkanı ile e, kabinedeki diğer e, bakanlar arasında şiddetli tartışmaların yaşandığı aktarılıyor. Trump bu işi hızlı çözün demiş. E, Netanyahu da e, zamana yaymayın, hemen bitirin diye baskı yapıyor. E, diğer bakanlar ise e, topyekün e, Gazze'lilerin tamamen e, haritadan silindiği bir sonuç bekliyor. Genelkurmay Başkanı ise Bütün bunların askerleri riske edeceğini, zaman zamana ihtiyaç olduğunu söylüyor. Tartışma özellikle zaman sıkıştırması nedeniyle büyümüş durumda. Fakat bütün bu iç tartışmalardan bağımsız olarak burada yaşanan şeyin bir soykırım olduğunu ve Yemen'in de buna karşı neredeyse şu anda tek tepki, fiilen tepki veren ülke olduğunu hatırlayalım ve bağlamını da böyle kuralım. Burada soykırıma uğrayan Filistinlere karşı, daha doğrusu Filistinlerle dayanışma içerisinde olan bir ülkeden ve bu ülkeye yönelik çok daha büyük bir askeri harekat hazırlığından bahsediyoruz. İzleyeceğiz, göreceğiz bakalım bu iş nerelere varacak. Şimdilik bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.